Bu yıl beşincisi düzenlenen Avrasya Boat Show deniz araçları, ekipmanları ve aksesuarları fuarı, sektörün yerli ve yabancı isimlerini bir araya getirdi. Resmi açılışı 11 Şubat Cuma günü yapılan fuar 20 Şubat'ta sona erdi. Fuarın açılış töreninde CNR Holding Fuarcılık Grup Başkanı Ali Bulut, Dentur Yönetim Kurulu Başkanı Yavuz Sipahi ve Denizcilik Müsteşarı Hasan Naiboğlu birer konuşma yaptı.
Bugün açılışını yaptığımız fuar, dünyanın karada yapılan ikinci büyük tekne fuarı özelliği taşıyor. Sadece 5 yıllık süre içinde ulaşılan bu başarıda en büyük pay kuşkusuz Türk denizcilik sektörüne aittir. Son yıllarda gerek yurt içinde gerekse yurt dışında pazarın genişletilmesi anlamında yürütülen çalışmalar sonucunda özellikle ihracatta sağlanan başarılar Türkiye'yi bu alanda dünyanın sayılı ülkeler arasına, söz sahibi ülkeler arasına getirdi.
Bilindiği üzere son 2 yılda dünyada ve buna paralel olarak ülkemizde de yaşanan ekonomik sıkıntılara ve buna dayalı olarak özellikle yat ve tekne sektöründe motor ve aksesuar satışlarında karşılaşılan pazar daralmasına rağmen Avrasya Boat Show fuarına olan ilgi azalmamış, aksine gerek katılımcı ve gerekse ziyaretçi sayısında ve çeşitliliğinde artışlar olmuştur.
Denizcilik sektörünün önemli dallarından biri olan gemi ve yat inşaat sanayi ülkemizde son 20 yılda önemli gelişmeler kaydetmiştir. 2000'li yılların başında gemi inşaat sanayimizde artan talep ve denizcilik sektörüne duyulan yoğun ilgi, müsteşarlığımızın koordinesinde ilgili kamu kurumları ve özel sektörün özverili çalışması ile bir ivme yakalamış. 2002 yılında tespiti ve proje çalışmaları tamamlanan tersane, tekne imal alanlarının 2004 yılında ard arda açılması ile birlikte büyük bir güce sahip olmuştur.
Azure 40, birinci yaşını standında gerçekleştirdiği bir toplantıyla kutladı. Geveze'nin sunuculuğunu yaptığı ve Saffet Üçüncü'nün de yer aldığı kutlamada Azure'nin bir yıl içerisinde geldiği yer ve teknelerin özelliklerinden bahsedildi. Daha sonra tüm Sirena Marine ailesi bir araya gelerek teknenin şeklinde hazırlanmış pastayı kesti. İspark'ın bir hizmeti olan İsmarin, fuar kapsamında yapılan bir konferansla tanıtıldı. İspark Genel Müdürü Kadir Gurbetçi'nin söz aldığı etkinlikte, İsmarin'in denizcilere ve İstanbullulara getireceği yenilikler ve avantajlar anlatıldı. Birçok bilinen yat markasının yanı sıra aksesuar, ekipman, şişme bot, kıçtan takma motor, kitabevi ve maket tekne firması da fuarda yer aldı. Özellikle hafta sonunda ziyaretçi sayısı oldukça fazlaydı. Teknik ve teknolojik halat üretim markası Kaya Ropes, Süper Futbol Ligi takımlarının renklerinden oluşan Team Collection serisini ilk kez standında görücüye çıkardı. Fuarın en ilgi gören yatlarından biri Vanelli'nin 24 metrelik lüks teknesiydi. 2 milyon euro değerindeki tekne tamamen yerli üretimi olmasıyla ön plana çıktı. Riva'nın Gucci ile beraber hazırladığı özel tasarım tekne ve aksesuarlar da ilk kez fuar kapsamında tanıtıldı. Beneteau, iki yeni modelini standında gerçekleştirdiği organizasyonla denizseverlerle buluşturdu. Beneteau Grup Başkanı Bruno Catalinais, organizasyonda yaptığı konuşmayla Sense 43 ve Trawler 44 modellerini resmi olarak basın mensuplarına ve davetlilere tanıttı. Denizcilerin buluşma noktası her yıl olduğu gibi bu yılda Naviga standıydı. Yazarlarımız Meriç Köyatası, Hakan Öge ve Atilla Algon'un imza günleri büyük ilgi gördü.
Fuar kapsamında Naviga Yayınlarından çıkan 3 yeni kitabımız okuyucuyla buluştu. Joshua Slocum'un 113 yıl sonra Türkçe'ye çevrilen kitabı ilk defa tek başına, Atilla Algon'un Van Gölü'nün Gemileri ve Bahar Öztürk'ün Kıçtan Kara adlı kitapları denizseverlerin ilgi odağıydı. Her fuar olduğu gibi oldukça kalabalık olan standımızda genç okurlarımız ve denizci dostlarımız bizi yalnız bırakmadılar.